Dalaman'da ayın yirmi birinde başlayan bir kitap günleri var idi. Buraya biz de kendimizi davet ettirdik mi? Davet edildik mi diyelim. Evet, edildik. Ama bir gün bize dayanabildiler. Bir gün sonra bizi kovdular.
Muğla Dalaman'da bu yıl ilk defa düzenlenen Kitap Günleri bugün sonuncu gününde. Tertip Komitesi tarafından Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen etkinliğe vatandaş ve öğrencilerden ilginin büyük olduğu gözlendi. Yaklaşık otuz yayın evinin yer aldığı etkinlikte yazarlar, söyleşi programlarında kitapseverlerle buluştu. Tertip Komitesi Başkanı C H P'li Sezer Durmuş, bir hafta süren etkinliği geleneksel hale getirmeyi planladıklarını söylerken, dün yaşandığı iddia edilen bir olayın kitap günlerinin iyi giden seyrine gölge düşürdüğü bildirildi.
Dalaman'da ayın yirmi birinde başlayan bir kitap günleri var idi. Buraya biz de kendimizi davet ettirdik mi? Davet edildik mi diyelim. Evet, edildik. Ama bir gün bize dayanabildiler. Bir gün sonra bizi kovdular.
Bugün sona erecek kitap günlerinde gazeteci Muammer Yaşar'ın tüm gerçekleriyle yakın tarihin tanıdığı Sara Gül Turan adlı kitabının tanıtımı için etkinliğe davet edildiği, daha sonra kovulduğu iddia edildi.
Ama bir gün bize dayanabildiler. Bir gün sonra bizi kovdular.
Gazeteci Yaşar, tatsızlık sonrası yaptığı açıklamasında kovulmasının siyasi olduğunu iddia etti.